Bugün burada çok güzel bir gök olayına birlikte tanıklık edeceğiz. Tam ay tutulmasını gözlemleyeceğiz. Öncelikle ay tutulması kısmen başlamış durumda. Pik seviyeye, maksimum seviyeye gelmeden önce nedir bu ay tutulması? Biraz bunu ele alacağız. Öncelikle 7 Eylül 2025 tam ay tutulması gözlemlenecek. Kanlı ay tutulması görülecek. Felaket senaryolarını da peşi sıra görmüşsünüzdür eminim. Bizi neler bekliyor? Başımıza neler gelecek? Hangi burçlar nasıl etkilenecek? Depremler tetiklenecek mi? Gibi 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 birçok felaket senaryolarını eminim duymuşsunuzdur. Tabii bu tür haberlerin çıkmasına hak veriyorum çünkü bunların hepsi aslında geçmiş zamanlara dayanıyor. Antik çağlarda Mezopotamya ve Çin'de bu türden kızıl ayın görülmesi felaket senaryolarıyla ilişkilendiriliyordu. Kralların ölmesi, savaşların başlaması gibi senaryoları felaket senaryolarıyla ilişkilendiriliyordu. Orta Çağ'da Asya'da ise savaşlar yine kıtlık, toplu insan ölümleriyle ilişkilendiriliyordu. Günümüzde ise artık astroloji diye bir bilimle, yani sahte bilimle ilişkilendiriliyor açıkçası. İşte burçlar nasıl etkileniyor, bizim enerjimizi nasıl etkileyecek? Sakın ha kanlı ay tutulurken ya da ay tutulurken sakın ha aya bakmayın, enerjiniz kötü etkilenir gibi haberler duyuyoruz. Ama biz bugün burada bu olayı bilimsel açıdan ele alacağız. Aslında nedir, ne değildir bunu gözlemleyeceğiz. Bizi bir şeyler bekliyor mu buna bakacağız. Ayımız dünyamızın tek doğal uydusu, 4,5 milyar yıl yaşında ve ortalama olarak 385 bin kilometre ile dünyamıza en yakın gök cismi olma ünvanını taşıyor. Çıplak gözle bile baktığımız zaman, hatta şu anda kısmen tutulma başladı ama tam dolunay evresinde ayrıntılarıyla bile görebileceğimiz tek gök cismidir. Ay denizlerini görebiliriz. Hatta çok iyi gören bir çift göz, astigmatı olmayan bir göz aydaki bulunan en büyük krateri, Tycho kraterini bile çıplak gözle görebilir. Ayın yörünge dönemi dediğimiz şey dünyanın etrafında dolanma süresi 27,5 günde bir tamamlıyor. Ay aynı zamanda kendi ekseni etrafında da 27,5 günde bir dolanıyor. Bu da şuna sebebiyet veriyor. Biz ayın her zaman aynı yüzünü görüyoruz. Yani ay bize kesinlikle sırtını dönmüyor. Bu da hem dünyanın etrafındaki dolanma süresi hem de kendi ekseni etrafındaki dönme süresi eşit olduğu için meydana geliyor. Güneşle dünyanın arkasına girdiğinde, yani dünyamız güneşle ayın arasına girdiğinde Tam dolunay evresini şimdi olduğundaki gibi şimdiki evrede, yani dolunay evresinde bulunuyor. Yine oradan devam ediyor. Ay dünyanın etrafında dolanıyor. Sol tarafa geçtiğinde ters D şeklinde, yani son dördün evresine geliyor. Tekrar dolanma hareketini tamamlarken yeni ay evresine geliyor. Yani her 27,5 günde bir bu evreyi tamamlıyor.
Koşturmaca. Bitmiyor bizim etkinlikler.
Kapat iki gözünü kapat. Şimdi bak oradan. Bak oğlum. Bak. Bak. Bak.
Bakın hissedebilirsiniz. Ayın yarısı aydınlık ama diğer kısımda böyle hafif bir çizgisi zaten gözünüzde o yuvarlağı tamamlıyor yani.
Bugün burada 7 Eylül'de gerçekleşmesini beklediğimiz kanlı ay tutulmasını gözlemlemek adına buradayız. Vatandaşlarımız bütün etkinliklerimizi takip ettiği gibi bu etkinlikte de bizi yalnız bırakmadılar. Yoğun bir katılım var ve bizler bu yoğun katılımdan oldukça mutluyuz. Mercan'ın artık bir kitlesi var diyebiliriz. Gerçekten her zaman söylediğim gibi Mercan'ı takip etmekten ve bilimi izlemekten vazgeçmeyin.
Zaten insanları böyle bir araya getirmek çok güzel bir şey. Böyle etkinliklere gerçekten ihtiyacımız var. Yani şu anda yaşadığımız zorluklardan dolayı ne zaman bir etkinlik olsa, bir müzik olsa hemen çıkıp böyle güzellikleri değerlendirmemiz gerekiyor. Belediye başkanımıza ve çalışan ekiplere çok teşekkür ederiz. Böyle bütün insanları bir araya getirdikleri için, bizlere böyle mutlu günler verdikleri, sundukları için teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel, ben mutlu oldum. Eşimle birlikte geldim. Şu güzel günü hep eşimle birlikte değerlendirelim istedim. Yani teşekkür ediyoruz bizi böyle bir güzelliklere Sundukları için.
Etkinlik çok güzel. Ben zaten sosyal medya sayfasından görmüştüm. Oğlum da orada görünce gidelim dedi. Ben çok beğendim. Hem önden bilgilendirici şeyler anlatıldı. Bence çok güzel bir şey. Çünkü herkes onu yakından göremeyebilir. Hem böyle bir kaynaşma oluyor. Hem çok güzel bir etkinlik bence. Bu kadar ince düşünülmüş olması çok güzel.
Güzel, çok zevkli. Beğendim yani. Özellikle şeylerin olması, hani teleskopların olması muhteşem görünüyor yani. Hani çıplak gözle de görüyoruz ama tabii oradan göründüğü kadar güzel olmuyor. Böyle bir etkinliği bizlere sağladığı için Vahap Başkanımıza sonsuz teşekkürler.